Ay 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 ay. <laughs> Yavruma bak. Ay nasıl da utangaç.
Bakın size sohbet ederken afiyetle yeriz diye pastalar yaptık, börekleri açtık. Ayakta kaldık Münevver Hanımcığım. Bizi salona buyur etmeyecek misiniz?
Suzan, hanımların elindekilerini alıver. Siz de şöyle buyurun.
Acaba o kadınlar neden geldi ki? Bunların hepsi ne güzel. Ah, çok güzel kokuyor. Keşke annem burada olsaydı. Aa, ne güzel elbise bu. Acaba bana da olur mu? İşte şimdi tam anneme benzedim.
Buyurun hanım. Buyurun.
Sadeydi benimki ama.
En öndeki. Buyurun. Teşekkürler. Afiyet olsun. Bu da sizin.
Şekerli.
Afiyet olsun. Buyurun bu da sizin. Afiyet olsun.
Siz perhizdesiniz ya Münevver Hanım. Ben de şekeri kestim. Çok iyi geldi ama böyle hemen olmuyor. Alıştıra alıştıra parça parça yapmak lazım.
Ne güzel.
Kadının da muhabbetine doyum olmuyor. <laughs>
Bir şey fark ettim de Münevver Hanımcığım. Neden etrafta fotoğraf yok?
Siz hep böyle meraklı mısınız?
Şey yani...
Hanımefendiciğim, sizi ilgilendirmeyen konulara hiç girmeyin.
Ay şuna bak.
Güzel kuzum, sen oyun mu oynuyorsun?
Annemin elbisesini giydim Suzan teyze, güzel olmuş mu?
Çok yakışmış, çok güzel olmuşsun kuzum benim.
Maşallah maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Vallahi Münevver Hanımcığım ben bir yere geleyim şöyle güzel bir kurşun dökelim. Bu yavrucuğumuza maşallah nasıl güzel.
Ama size de çok benziyor Münevver Hanım, değil mi?
Annesi neredeydi?
Hanımlar kusura bakmayın, hanımım biraz yorgun.
Ha, tabii tabii biz de kalkıyorduk zaten.
Öyle öyle kalkacağız zaten. Daha akşama gidip yemek yapacağız.
Ne yemeği ya? Biraz da oturalım. <laughs>
Nevinciğim ne demişler? Ziyaretin kısası makbuldür. Biz şimdi kalkalım. Zaten Münevver Hanım'ın da işleri vardır.
Tamam ya, kalkıyorum. Hemen gözlerini börtletip bakma.
Münevver Hanımcığım, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz.
Suzan, hanımları kapıya kadar geçir.
Tabii hanımım. Buyurun.
Hayırlı günler Münevver Hanımcığım.
Vallahi güzel sohbetiniz damağımda kaldı. Ben yine gelirim. <laughs>
Annemin elbisesini giydim diye kızdın mı bana?
Kızmadım. Neden kızayım?
Ama o odadaki eşyalara dokunmamı yasaklamıştın.
Elbise çok yakışmış. Ama dudak boyasını biraz abartmışsın.
Evet, her yerim boya oldu.
Hadi şimdi üstünü değiştir. Senle beraber gezmeye gidelim.
Gezmeye mi?
Hı hı.
Misafirleri yolcu ettim hanımım.
Suzan teyze, biz gezmeye gidiyoruz.
Gezmeye mi?
Evet, Mine'nin üstünü değiştir Suzan.
Hadi Suzan teyze çabuk yardım et. Üstümü giyineyim. Gezmeye gidiyoruz, gezmeye.
Tamam kuzum benim, hadi sen yukarı çık. Ben şuraları toparlayıp geliyorum.